Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde TestNG'de Allure Report oluşturacağız. Allure Report oluşturduktan sonra da üstüne fail test olması durumda, testin fail olması durumda Allure Report'a screenshot ekleme. Yani hata alınan sayfanın screenshot'ını Allure Report'a ekleme konusunu işleyeceğiz. Kodlarımızı Java Selenium TestNG Lessons GitHub hesabından alabilirsiniz. Şimdi testimizde öncelikle bu siteye geleceğiz. Buraya password ve mail girişi yapacağız. Password ben yanlış giriş yapacağım. Fakat doğru giriş yapılmış şeklinde assertion yapmaya çalışacağım. Doğru giriş yapılan sitenin URL ile bu current URL'i doğrulayacağım. Ve testi fail durumuna düşüreceğim. Yanlış password girerek. Böylelikle sayfamızın screenshot'ını aldırıp Allure Report'a ekleteceğim. Burada locate'lerimizi alıp teste geçmeden önce şunu yapıyoruz. Öncelikle burada bizim framework'te Allure Report için bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Nereden başlayacağız? Öncelikle tabii ki pom.xml'den başlayacağız. Allure Report'u düzenlemeye. Şimdi Allure Report için düzenleme yaparken sizde eklediğim dependency'ler eğer çalışmadıysa buradaki dependencies'lerin versiyon numaralarına dikkat edin. Java 21'de çalıştırıyorum. Şu versiyon numaralarına dikkat edin. Ondan sonra buradaki dependencies'lerin hepsinin yüklü olduğunu kontrol edin. Bu ekrandan, videodan takip ediyorsanız videodan, GitHub hesabından bakıyorsunuz. GitHub hesabından dependency'lerin hepsinin olduğunu kontrol edin. Bütün kodların aynı olduğunu kontrol edin. Ne bileyim, şu satır örneğin kaybolmuş olmasın. Eğer Allure Report hata verirse, screenshot eklemezse veya ne bileyim şu dependency sizde de olsun gibi. Şimdi eklemelerimi en alta gelelim. Sayfamızın en altından devam edelim. Allure Report'un kendi sitesinde de bu yapılandırma var. Allure Report documentation kısmında şurada TestNG burada bu dependencies'lerin hangisi olacağını belirtiyor. Maven'da mesela şu Allure Boom Maven'da direkt yazınca çıkmıyor. Başka bir dependency çıkıyor. Dolayısıyla hataya düşebiliriz. Hata yapabiliriz. Onun için şimdi sırasıyla dependency'lerimizi ekleyelim.
Şimdi iki tane dependency kopyala yapıştır yapıyorum buraya. Allure test için dependencies tagının arasına girecektim. Yanlış yere girdim. Şurada. Dependencies. İki tane olacak. Her ikisi de bulunsun. Ben de hata veriyor. Yani siz tabii deneyin. Sizde oluyorsa bir şey diyemem ama sadece bu dependency yetiyorsa siz bunu kullanın. Bu iki tanesini ekledikten sonra en altta bir de plugin ekliyoruz. Dependencies'lerden sonra şuraya şu dependencies kapandıktan sonra bunun dışına, project'in üstüne bu araya şu dependencies'i bu şeyi tagları, pluginleri ekledim. Plugin. İki plugin burada ekledik. Maven Surefire, Allure Maven iki tane. Bunları ekledikten sonra yukarıda bunların versiyon numarayla ilgili bir ayarlama yapacağız. Şuraya. Şöyle şunun üstüne versiyon numaralarına Allure o iki tane dependency ile iki tane plugin'in versiyon numaralarını buraya değişken olarak koydum. Şuradan değişken numarasını direkt yukarıdan okuyor. Değiştirince yani ikisi birlikte değişiyor dolayısıyla. Şu ikisi, bu ikisi birbirine bağlı. Buradaki şu versiyon numaralarda yine yukarıdaki şu değişkene bağlı. Dolayısıyla şu aspect version burayı değiştirince hepsi birlikte değişiyor. 3-4 tane yerde var çünkü bu. Bunu değiştirince iki tane dependency de değişiyor. Bunları güncelliyorum. Ardından Allure Report alabilmek için bir tane class oluşturdum. Onu buraya yapıştıracağım. Bu class'ın kodun tamamını siz GitHub hesabından bulabilirsiniz. Ekranda bir kısmını belki görürseniz herhangi bir endişeye kapılmayın. Buraya yapıştırıyorum. Asıl önemli yerini zaten göreceksiniz ekranda. Yani fail kısmına çalıştım. Fail kısmına çalıştığım için burada önemli olan kısım burası. Rapora fotoğraf ekleyen yer burası. Ne yapıyoruz burada? Şurada on test failure ile testin fail olması durumunda screenshot ekleyeceğiz. Bunu neyle yapıyoruz? ITestResult ile yapıyoruz. Biz test yapacağımız class'ı izleyerek, listener'da izleyerek bu şekilde screenshot'ını elde edeceğiz. Bu class'ın listener kullanabilmesi için ITestListener'a implement ettim. Dolayısıyla şuradaki daha önceki videoda hatırlarsanız listeners class'ı kullanmıyorum. Çünkü bunun içinde ders için kodlar yazmıştık. Allure Report'a özel bu class'ı kullanacağım. Bu sadece Allure Report'a şu failure durumunda sadece Allure Report'a screenshot ekleyecek. Başka bir işlem yapmayacak. Ondan dolayı Allure Report'a özel olduğu için bu class'ı kurdum. Şimdi bu kısmı önemli. Implements'i nereden yaptı? Aynı listener'la aynı görev yapıyor. Yani şu ikisi aynı. Şimdi buraya bir test açalım. Failed Fallout diyelim. Followed with Allure. Allure'la takip ediliyor. Bu isminden buradan listener'lardan karışmasın diye böyle bir şey düşündüm. Şimdi bunu yaptıktan sonra test class'ımızda test class'ımız locate'lerimizi şurada şu class'tan alalım. Locate'lerimizi 2-3 tane locate var. Onun için sıfırdan bir class oluşturmayayım. Objemi oluşturayım. Evet. Test metodumu oluşturayım. Tamam. Sonra siteye geliyorum. Sitede 3 tane locate alacağım. Bir de URL alacağım. E-mail'inkini ID'den alıyorum. Şuraya ekleyelim. 2, 3. Şu ID olsun. Şey, e-mail ID diyorum. E-mail'inkini aldık. Ardından bu da password. Bunda ID var. Kolaylık olsun. XPath falan olsaydı uğraştırırdı bizi. Bunu da ID'den aldım. Buna da password diyelim. Tamam. Son login. Ha, bir de URL alacağız. Login'de CSS alalım.
Type'ın value'sunu alacağım. Input tag ile type attribute ile aldım bunu da. CSS'ini de aldım. Bu da CSS olsun. Login button diyelim buna da. Sonra bir de URL'i alalım. Tamam. String expected URL. Expected URL sonu account oluyor. Bağlanınca account ile bağlanıyor. Biz hata alacağımız için bağlanmış gibi bekliyoruz. Fakat tabii bu bağlandığımız gibi çıkmayacak. Şimdi öncelikle driver'ımızı çağıralım testimizde. Siteye bağlanalım. Şu URL'i yazdım. Buraya bağlandık. Buraya get driver, biraz bekleme süresi atayım. Manage bir 5 saniye yeter. Timeout. Implicit wait duration of seconds 5. Tamam. Sonra locate'lerimizi girelim. Page, email, send keys. Evet. Send keys girdim. Şuraya password diyelim. Password'ı da şöyle bir şey girelim. Buraya da login butonuna klikleme atalım. Ardından da assertion'ımızı yapalım şurada. String actual URL. Actual URL'imizi driver'dan alıyoruz. Driver get current URL. Şu anki URL'i ver bize. Assert equals'la da bunu doğrayalım. Evet. Expected actual'a eşit mi? Tamam. Bu testimiz. Şimdi bu test bu haliyle Allure Report'a bir şey eklemez. Çünkü bu test listener tarafından takip edilmiyor. Listener tarafından takip edilmesi için şuraya class'ın başına listeners diyoruz. Parantez içine burada hangi class takip edecek bunu? Allure Report. Allure Report'u belirtiyorum. Süslü parantez içinde. Allure Report Listener. Bakın göründü. Bu takip edecek. Listener takip etmeyecek. Şunu Seçersem fotoğrafı ekleyemez. Çünkü listener'da böyle bir komut yok. Bizim screenshot ekleme komutumuz Allure Report Listener'da. Bunu ekledikten sonra son bir şey. Rapora eklenmesini istediğiniz başlıklar varsa, yazılar varsa onu burada test metodunun üstüne, test anotasyonun üstüne ya da altına şu şeylerle yazabilirsiniz. Mesela description. Description olarak ne yazalım? Ama bu test valid data ile login dener. Sonra description'dan sonra bunun severity'sini verebiliriz. Ne kadar önemli bu testin. İşte minor, minor olabilir veya isterseniz critical. Böyle bir şey rapora görünmesini istiyorsanız bunlar raporda görünecek. Story eklenebilir. Kullanıcı valid data ile login menüsüne girer diyelim. Şöyle bir şey. Tamam. Bir de step diyelim. Step ekliyorum. Örneğin kullanıcı step'le, tamam, şimdi düzeldi. Kullanıcı Lambda test sitesine giriş yapar. Evet, böyle yazın. Burada artık testi çalıştırıp şurada hatamız varmış, bakalım bir. Neyi? Ha, driver'ı tanımlamadık burada. Tamam. Evet, düzeldi. Herhalde başka kaldı mı? Yukarıda mı var? Tamam, şunu silelim. Hata verir çünkü koştururken bu. Tamam. Şimdi testi koşturuyorum. Beklentim şu. Şurada projenin altında, IDE'nin altında Allure Report ile ilgili bir package açılacak. Raporumuz oraya gelecek. Konsoldan ben bu raporu açacağım. Testimi koşturuyorum. Evet, test kendi geliyor.
Tamam. Hemen veriyi girdi. Login yaptı ve tuş butona mı basmadı? Basmış gibi görünüyor ama çok hızlı gittiği için hata mesajını göremedim. Şöyle hata mesajı çıkması gerekiyordu. İlginç. Şunu bir kapatalım bakalım. Sonuca bir bakalım. Sonuçta fail oldu ama neyse, locate'e bakarım. Click'le ilgili bir sorun var. Şimdi rapor nasıl görüntülenir? İki yolu var. Raporu görüntülemenin bir, burada raporu terminale bastığınız zaman bu şekilde zaten terminalde size bir link veriyor. Bu raporun linki. Buna basarsak açıyor. Fakat birkaç defa peş peşe çalıştırdığınızda bunu yapmak için, raporu açmak için başka bir yol daha var. Şimdi buna basıyorum. Rapor açıldı. Rapor bu şekilde. Screenshot'ımız da böyle. Şu testin altına ekledi. Şimdi o en başta yazdığımız açıklamalar burada veri olarak buraya giriyor. Örneğin şurada lamba testiyle gidilir, doğru data ile login yapılır. Bu doğru data ile login yapılmayı test eder gibi verileri biz şunu critical'ı biz girdik. Bu testi açmanın birinci yolu. İkinci yolu burada terminale buradan çıkmak için iki defa Ctrl C yapın. Ctrl C yaptıktan sonra Allure yazıyorsunuz. Allure boşluk serve boşluk Allure tire results results çoğul S ile Enter'a basınca rapor açılıyor. Bu iki yoldan biriyle açabilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk yol biraz kafa karıştırabilir. Çünkü Allure Report diğer Cucumber'daki reportları biliyorsanız aynı report üst üste yazılıyor. O şekilde ilerlemiyor. Farklı farklı reportlar oluşturuyor. Dolayısıyla burası 10 defa koştuğunuz zaman yığılmış oluyor. Şuradan açarken hangi reportu açtığınıza dikkat edin. Son report mu değil mi? Yanlış bir reportu açabilirsiniz.
Yeni report açması güzel. Allure Report'un pozitif yönü, fakat şu konsolu kullanırken dikkatli olmak lazım. Evet. Bu videomuzda sonuna geldik. Allure Report'ta screenshot ekledik. Bir de Allure Report'ta, evet, reusable class'a Allure Report'tan screenshot alabilmek için bir metot ekleyeceğim buraya. O da framework'ta dursun. Kullanma durumu olabilir. Oradan çekip alınabilir. Şöyle kopyala yapıştırla framework'ün en altına ekledim. Allure Report'tan ekran görüntüsü alma metodunu. Bir başka video ile tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.